No Way to Die. Bakın bakın ne anlatacağım. İngilizce bir survival. Hayatta kalma oyunu. Çizgi filmimsi bir çizim. Başladığımız gibi bize bir şeyler toplatmaya başladı. Ver onu da. Oduncu yaparım. Ha, o değilmiş lan. Dur seni öldürelim. Hoş, hoş. Ana mermim yok. Nasıl öldüreceğiz seni? Çekiçen. Oo, bir bak. Bir adet gazma. Bir adet gazma yapıldı. Gazmayla gazalım. Gazdık. Ne? Bunun içinde bunun içinde mermi mi var? Oh, on beş mermi. on beş çikotay. Al. Al kızım mermini. Gidelim. Aha. Dışarı çık diyor. Hemen ölüme gönderdi bizi. Abo! Abo! Bu ne ya? Oduncu yaparım. Run, walk. Yürüsek oha on dakika. Enerjiliymiş oyun. Enerjimiz var. İngilizce ama basit bir İngilizce. Otomatik dedi. Otomatik. Otomatik topla dedi. Biberiyelerimizi topluyoruz. Biberiye. Suyum düştü. Suyum düştü bir dakika. Suyum düştü. Bunu yiyince su geliyor mu? Geliyor. Hah. Suyum bitti şu an. Nereden su bulacağız? Yani benzeri çok oyun var bundan. Bunun bir özelliği var mı acaba? İlginç, enteresan bir şey var mı acaba diye girdim. Bitmedi mi abi? Topladık bayağı. Bir görev versen de. Hah. Zombi Late. Geber.
Sanduka. Ver abi hepsini de bütün çanta doldu. Bunları yiyelim. Bunu elimize alamıyor muyuz ya? Aa, onu alınca o gidiyor. Tatsız. O zaman bunu yapınca bunu da yaparım. Bunu yaparım. Ve o zaman hiç, hiç yer kalmadı şimdi. Saçma. Üzdü. Oduncu yaparım. Öldürelim. Ona bu güçlü. Güçlü. Bir şey çık. Yerim yok ama. Yerim yok. Hanginiz gitsin? Sarımsaklar mı gitsin? Sarımsağa benziyor. Sarımsaklar gitsin. Go back home. Go back home, gidiyorum evime. Evime. Evime, evime. Al beni evime. Abi ne bu ya? Demiyorum git. Go home dedi, eve gidelim. on enerji daha gitti. Enerji. You can see resource, enemies and other important items on your radar. Ne diyorsun ya? Aha. Küçük ev inşa etme zamanı mı? Evet abi. Evet abi. Duvarlar. Başka kütüğüm yok. Bu kadar bitti. Aha. Toplamaya devam diyor. Toplamaya devam diyorsun da. Ben hepsini buraya koysak. Aha, su varmış. Bunu da alalım. Mermiye gerek yok ya. Zaten evimizdeyiz. Yağ da koyalım. Aa, ha aşağı mı? İyicecik anladıysan. Sandık yapamıyor muyuz ya? Sanduka. Sarımsak istiyor. <laughs> Sarımsak. Otomatik çikolataya bastık şu an. Otomatik çikolatayla topluyoruz. Bir daha istiyor. Yap diyor. O şeyleri işte sandığın içini kendi otomatik görse harika olacak. Ne istiyorsun abi? Tamam, zorla duvarlarımızı öldüreceksin bize.
Olay yatakımız var. Bu ne? Bunun için defans mı? Dur dur daha hazır değil. Defans. Hmm. Collection complete. Dur az keselim de hepsini bir anda yaparız ya. Sarımsak toplayalım biraz. Ya da sarımsak diyoruz. Oduncu yaparım. Kes köse. Mantarlar var yerde. Kızım ne suyun bitiyor senin ya. Ha, su iç. Rahatladın mı? Vallahi rahatladı. Toplasın abi biraz daha. Bırakın kızı. Biberiyelerini alsın yerden. Biberiye. Build a bonfire. Ateş tezgahımızı bir kuralım mı ya? Ben bize zorla bunu duvarı bitirttireceğim bize zorla şuraya. Şuraya. Dur. Nerede kapı? Buraya yapalım. Şuraya. Bonfire. Oha. Ne lan böyle? Bir drink. Allah Allah. Meyve suyu yapıyoruz. Bunu da görmemiştim. Genelde et pişiriyorduk. Yerlerinde. Yani cinslerinde. Eee topla topla topla. Zaten oğlum. Saldır bakayım onu, otomatik saldırıyor musun? Saldır bakayım. Yeah. Tam, tam göt kadar. Göt kadar bir çantası var. Götüm kadar çantası var. Ya da çantası yok. Evet yok. Çantası yok bunun. Çanta yap kendine. Bunun içinde yok mu ya? Ha?
Bana canavar lazım. Bir tane daha öldürdük mü çanta geliyor. Çanta geliyor. Göt oyun orada az daha durdursaydın beni diğer haritada. Boşu boşuna on enerjimiz gitti bir de ya. Anam geyik. Yok mu ya? Sende zombi trak bir şey yok mu? Müzik bir hızlandı. Yok abi. Boş geyik. Geyik var her yerde, başka da bir şey yok. Geyik eti. Geyiklerin eti. Biberiyelerimizi aldık. Biberiye. Tamam, bu kadar yeter, bu kadar yeter. Bir dur bakalım. Hoştu. Evi bir tam anlamıyla bir kapatalım bari de. Tamam mı abi? Burası değil, şurası. Al! Ağzına kırayım. Değil. Yes. O da değil. Ya. Buraya buraya. Zekalı. Aa. Yol kapatıldı. Yol kapatıldı. Şimdi açalım abi çantayı. Aç çantayı. Tut, al. Bunları ver bana. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu git. Sen kal. Biberiyeler. İçin ne istiyorsun başka? İçin ne lazım? O ne lan? O ne ya? Araba parçası mı? Ne o ya? Öyle bir şey yok. Yok üstümüzde. Ne yapacağız? Hmm, üzdü. Bir çıkalım. Ne istiyorsun abi? İlla bunu da mı yapmam lazım yani? Yapmışız zaten onu. Test. Aa. Bunu da odun kesek de. Lan yapalım. Odunu. Collection complete. Odunu ya. Kes sen odununu. Keser misin odununu? Şaka Allah'ım.
Asabi ya. Ya yürü git. Ha bir dakika. Allah Allah. Mantar mı yiyeceksin illa? Kafası güzel olacak illa. Hı, pantul. Onları istemiyoruz, onları istemiyoruz. Sandalet mandalet sen daha dur. Bunu bir yapalım abi, şundan bir tane daha. Yap abi. Aç. Koy. Şey bitti. Ne bitti? Süt bitti. Great. Şimdi gidelim biraz değişik bir şey toplayalım. Bu ne abi? Reklam reklam patlatma şimdi. Gerek yok. Get diyelim şimdi. Beleş hediyemizi al. Şimdi nereye gitsek? Nerede? Buraya mı gitsek? Yine buraya mı gitsek? Leveli var mı bunların? Hmm, can be found. Şundan bulabiliriz çanta yapmak için. Burada. Burada yok. O zaman buraya gidiyoruz. Run. Run to the hill. Plan patlayabilir diyor. Kırılabilir diyor. Fark ettim. Dur. Silahını al eline. Hoş. Hoş. Sıkarım ha. Scary movie. Take it. Take it. Hoş. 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 Aha. Tam ölmedi. Öl. Evet. Bu arabadan bir şey çıkacak. Ver abi. Dediğimden yok. Dediğim malzeme çıkmadı. Babuş. Burada. Ay, yazıklar olsun. Önemli gibi. Tamam. Hoş. Vurdu beni. E hani bulabilirdik burada? Hani bulabilirdik abi? Hani bulabilirdik? Ver şunu.
Çanta yaptırmadım bana. Aynı Costa. Şu an çok kızgınım. Mermim bitti. İnanmıyorum. Aa, normal oyuncu. Anam gitti eşyalar. Hii. Ulan insan insana yapar mı lan? Yaratıkları öldürsene köylü. Anam çok kızdım ya. Her şeyim gitti. Allah, Don Kilot çıktık dışarı. Don Kilot. Don Kişot oldu kadın. Evet efendim. Evet efendim. Fuck. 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 Evet. Oyun bu şekil. Ölüyorsunuz oyunda. Online'mış. Online rekabetçi çıktı. Diğerlerinde de var tabii ki de bu mod. Don Kilot kaldım şu an. Oynanır mı? Diğerlerinden hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Başka oyunlarda. Aa, bir, bir dakika eğildim sanki. Hmm. Deve. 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 Evet. Lezzetsiz çipet pet. Bir, bir, bir de saksı koymuşlar. Saksı ne işimize yarayacak? Acaba saksı. Acaba. Acaba. Bakayım ilginç bir şey var mı burada? Böyle ilginç, değişik böyle araba falan yapılıyor mu? Alakasız. Hmm, pompalı gibi bir şeyler var. Hmm, bakayım bakayım. SWAT. SWAT eşyaları, SWAT eşyaları. Damazingolar, cartlar, curtlar. Evler mevler. Unique. Unique. Ee, ev eşyalarımız. Mavi sandukalar. Bilmem ne eşyalarımız. Mm-mm. Değmezsin. No way to die. Değmezsin. Görüşmek üzere.